Beklemiyordun değil mi? Ne kadar güzel çalışmalarım varmış. Aslında senden çok iyi bir makine mühendisi olurdu. Ya da yok, senden çok iyi bir uçak mühendisi olurdu. Ama sen başkalarının nişanlılarına bakmaktan kariyerine pek odaklanamamışsın.
Çok yanlış zamanda çok yanlış yerdesin. Benim kimsenin nişanlısıyla işim olmaz. Yürü git. Çık git.
Gideceğim, gideceğim ama bir türlü gidemiyorum. Niye? Çünkü aklım burada. Düğün yerinde amca şov, ölçüm aletini bozup tamir şov. Sırada ne var? Kötü adamların elinden mi kurtaracaksın? Ya da yeni icatlarınla mı büyüleyeceksin?
Bak toprağım. Bak arkadaş, bak kardeş. Bizim buralarda öyle şeyler olmaz. Kaldı ki sen nişanlı değilsin. Velev ki nişanlısın. Velev ki öylesin. Yine olmaz. Şimdi misafirsin, bir şey demiyorum. Yürü git lan. Çık git.
Gideceğim, gideceğim de. Hatırlarsan sana düğün yerinin orada bir şey demiştim. Bunun hesabını soracağım demiştim. Şimdi hesap vakti. Çakma mucit.
Ne oluyor la? Ne oluyor oğlum?
Nenen öldüğü gün kurudu bu ağaç Taner. Ağaçlar neden kurur? Sular neden çekilir?
Çoban. Bu o çoban mağaranın yanındaki.
Herkes kendi hayatının çobanıdır Taner. Herkes kendi hayatını güder.
Baba. Sen gitmedin mi? Sen gitmişsin. Ben okuldaydım. Vedalaşamadan gitmişsin annem. Sen gitmedin mi? Baba ben seninle konuşmadığım için, telefonlarına çıkmadığım için çok üzgünüm. Lütfen gitme bir daha. Lütfen vedalaşamadan gitme bir daha.
Ne güzel. Ağlamayı unutmamışsın. İnsanlar unuttu. Ağlamayı, hayret etmeyi, sonra hayal etmeyi, sonra görmeyi. Neden göremiyoruz biz Taner? Bir kurumuş ağacı, çekilen suları, akan volkanları neden göremiyoruz biz?
Ben görüyorum baba. Ben görüyorum. Ben her gün gelip sulayacağım. Bu ağaç bir gün yeşerecek. Baba! Baba gitme! Baba! Baba! Baba!
Nenemin öldüğü gün. Nenemin öldüğü gün, Arı kanadının notunu aldığım ilk gün. 20 Mart 2010. Tabii ya. Volkanik hareketler. Volkanik hareketler. Dilek! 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 Dilek nerede? Benim Dilek'le acil konuşmam lazım.
Dilek burada değil, sahada. Toparlanıyor. Bizim işimiz bitti de İstanbul'a dönüyoruz yarın.
Yok, dönemezsiniz. Benim Dilek'le acil konuşmam lazım.
Ne hakkında?
Gönül Dağı'ndan düşen taşlarla alakalı.
Nasıl yani?
Pardon. Efendim abla. Yapma be. Tamam. Tamam geliyorum. Geliyorum hemen. <laughs> Dilek'e söyleyin. Çok acil konuşmamız lazım. Unutmayın ama tamam. Söyleyin, mutlaka söyleyin, mutlaka konuşmamız lazım.